Türkiye süper güç. Pardon, yanlış giriş, yanlış giriş, yanlış kelime. 2100 Türkiye'sinde hayatta kalmaya çalışıyoruz. Neden böyle bir şey tükettim ağzımdan, böyle bir kelimeler çıktı? Önce bir açıklamama izin ver. Çünkü 2100 yılında Türkiye süper güç olacak. Bunu buraya yazın, not alın. Ve bu süper güç olduktan sonra biz nasıl hayatta kalacağız? Hani bütün herkes Türkiye'yi konuşurken biz neler yapıp hayatta kalmaya çalışacağız? Bu videoda bunları göreceğiz. Evet. Daha dakika bir gol bir, hadi bakalım. Bizde çanta manta da yok. Ne bok yiyeceğiz? Şimdi bizde beyzbol sopası falan da yok arkadaşlar. Öncelikle hayatta kalmanın temel kuralı nedir? Kendine bir savunma aleti bulman gerekiyor. Yani silah olur, bıçak olur, sopa olur, beyzbol sopası olur, çekiç olur, matkap olur. Yeter ki bir şey, savunma şeyin olsun yani. O yüzden öncelikle ilk amacımız kendimize bir savunma aleti bulmak. Savunma aleti yok galiba çünkü etrafta zombiler dolu. Pardon, mülteciler dolu. Ben bunları mülteci diyen bir kardeş. Ben oyun oynuyorum. İçeri alamazsınız beni. Polis apartmanı var. Polis apartmanına girirsek silah buluruz arkadaşlar. Ama çok zombi çektik. Bok yedik yani kısacası, ben söyleyeyim. Yarrağı yedik. Şöyle arkamıza bak, ananın amına koyayım. Yarrağı yedik. İnşallah kapı açıktır polis apartmanının. Açık. Kapıyı kilitle. Kapıyı kilitle. Ananın Nereye gideceğim? Silah verin bana. Tükenmez kalemle mi adamı öldüreyim? Ananın amı... Aa! Şimdi buradan kurtulmamız gerekiyor. Hayatta kalmak için bunu yapmamız, başarmamız gerekiyor. Hazır olun. Kapı açıldığı an koşacağız. Hazır ol. Bunu başarmamız gerekiyor. Çok hazırlıklı olmamız lazım. Bekle. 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 Hazırlan. 3 2. Ulan polissin amına kodumun sala. Bir tane adam tabanca alamadın mı eline yanına? 3 2. Koş! Kalk! Kalk! Vallahi kalk! Yemin ediyorum kaçtım.
Yemin ediyorum yaralan deride sıyrık kan kaybı. Yırt hemen üstünü. Böyle durumlarda hayatta kalmak için bazen fedakarlık yapmamız gerekiyor. Bu durumlarda hayatta kalmak için fedakarlık yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Çırılçıplak da olsak kendimizi savunmamız gerekiyor. Saklanacak bir yer bulmamız gerekiyor şu anda. Şu anda saklanacak bir yer bulmamız gerekiyor. Haydi. Haydi aslanım. Koş. Başarabilirsin. Başarabilirsin. Ara sokaklara gir. Aç kapıyı. Araba. Hayır olmaz. Bu riski alamam. Bu ne oğlum? Her tarafta mülteci dolu ya. Burası neresi? Ananın amına koyayım. Bu ne ya? Aha tabanca var. Bu adamı öldürmem lazım. Orospu çocuğu. Ananın amına koyayım. Kaç. Sikerim tabancasını kaç. Haydi yiğidim. Haydi aslan parçası. Hadi memelerini ısırdığımın. Tabanca mı o? Ormanlık alana doğru gidersek kurtarabiliriz kendimizi. Sakin ol bebeğim. Bırak onlar yesin birbirlerini. Sen hiç elleme. Ormanlık alana kaçarsak kurtulabiliriz. Haydi aslanım. Ananın amını sikerim. Ormanlık alandan vazgeçtik. Zombilerin yorulmasını bekleyeceğiz. Zombiler yorulduğu anda kaçacağız. Başarabilirsin. Unutma. Ben senin avukatınım. Sadece sana gerekli olan şey bir adet silah. Fark etmez. Bıçak da olur, tabanca da olur. Ama sadece tabanca, silah, bıçak. Oğlum yok mu bir tane yerde silah milahı ya? Sargıyı değiştirelim arkadaşlar. Enfekte olmak istemeyiz. Şunu alabilir miyim acaba? Ananın amına koyayım senin. Orospu çocuğu. Isır. Olsun. Isırılsak da tedavisini bulacağız. Hiç sıkıntı yok. Isırılsak bile tedavisini bulacağız. Pes etmek yok. Polis merkezine geldik. Hemen silah bulmamız gerekiyor. Yok burada silah. Gidiyorum ben. Ananı sikeyim. Atla. Lan atla. Lan atla sana.
Başarabilirsin aslanım, haydi. O tabancayı almam lazım ya. Nasıl alabilirim? Orospu çocuğu. Ben sizden biriyim. Bana bunu yapmayın. Ben sizden biriyim. Lütfen. El Arabi, el Kur'an, el Kur'an, el ben sire, el hemen Kur'an. Ben sizden biriyim. Allahümme salli ala eruzu bir Rabbin nas. Yemin ediyorum sizdenim ben. Arabik, Arabik. Allah belamı versin Arabik. Ananızı sikeyim sizin. Tamam oğlum, kadın gördünüz alt üstü. Başı açık birini gördünüz. Ne yapıyorsunuz ya? Tamam vallahi kapanacağım. Bak kapanacağım. Bırakın peşimi. Yarrağı yedik. Her şey kilitli amına koyayım. Her şey kilitli. Aha. Ulan var mıdır lan buralarda? Birinde silah var mıdır be? Ananı sikeyim sizin. Merdivenden çık. Üst kata. Üst kat kilitliyse yarrağı yedik bu arada. Ben o kadar ne söylüyorum size. <laughs> Hayır. Bırak beni Allah aşkına. İnadım tuttu bir daha. Bir daha arkadaşlar. Bir daha. Bu sefer sessiz bir şekilde arkadaşlar eğilerek önce bir kendimize bir silah bulmamız gerekiyor. Silah bulursak gerisi zaten çok kolay. Şimdi hayatta kalmanın ilk altın temel kuralı arkadaşlar dediğim gibi silah. İkinci kural ise güzel ekipman, kıyafettir yani. Çünkü kıyafetin ne kadar sağlam olursa ısırık kap, ısırıldığın zaman ölmeme imkanı, içeride zombi var. Hallederiz ama. Perdeleri kapat. Böyle yere yatırır, kafanı da ezerim senin. Amına koyduğum. Seni.
Şuraya gidip ışığı açalım. Biri bir yere girdi. Mektup açacak. Yerleştir ha. Ben dedim size. Bize ufak bir şey bile yeterli yani tabanca olarak. Eğer bir zombi istilasında eğer tabancan varsa sen zaten kurtulmuşsundur demek. El feneri al. Tamam, el fenerimizi de aldık. El feneri de çok önemlidir. O aklıma pompa. Alalım pompayı da. Lazım olur. Her şeyi silah olarak düşünün arkadaşlar. Konserve açacağına bile yemek kutusu olarak düşünmeniz gerekiyor. Şu zombiyi vuracağım ben ya. Lan fitness eğitmenisin. Vursana bir tane sağlam şöyle. Tamam. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bir tane polis memurundan silah almamız gerekiyor. Şöyle bir bakalım etrafa. Polis nerede olabilir? Şu sol taraflarda arkadaşlar. Sol çaprazda. Sol çaprazda hemen gidelim bakalım. Görebileceğiz mi? Polis memuru. Evet. Tamam, Allah belamı versin kapanacağım. Şaka yaptım bak. Şaka yaptım. Vallahi kapanacağım. Aslında tam Karabük Üniversitesi'nde okuyan bir genç kızım da. Niye böyle yapıyorlar ben anlamadım yani. Sadece ben Türkiye'nin geleneklerini ve göreneklerini öğrenmek için geldim buraya. Ananın amına koyayım dur. Karabük Üniversitesi'nde bir dur, bir şaka yapacağım. Karabük Üniversitesi'nde siyahi bir kadın olmak böyle bir şey işte arkadaşlar. Birazcık komikti bence. Gülenler yarıma yazsın güldüm diye. Aha. Tabanca var lan. Seni almam lazım da nasıl alacağım? İki vuruşta kırıldı ya. Pompayı alalım bari, ne yapalım? El frenini kullanalım yani, ne yapacağız başka? Bir vuruşta kırılıyor ya. Burası neresi? Polis merkezine geldik gibi. Zombilere fake attık hemen bak, görüyor musun? Tak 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 tak. Hop, buradayım bebeğim. Buradayım bebeğim. Atlayın oradan, hop buradayım şimdi. Karabük Üniversitesi'nde okumak gerçekten de çok zor arkadaşlar. Ben okumaya geliyorum ama insanlar nedense benimle ilişkiye girmek istiyor. Arkadaşlar galiba 2100 Türkiye'sinde hiçbirimiz hayatta kalamayacağız benden söylemesi. O yüzden erkenden ölebileceğiniz ölün. Kaç sene kaldı acaba? Şu an 2023'teyiz. 80 sene kaldı. Şimdi 18 yaşındayım ben. 80 sene sonra 98. Ben görmem arkadaşlar. Size başarılar. Yarışmacı arkadaşlara başarılar. Ben 80-98 yaşına gelmem. O yüzden size başarılar.
Eğer olur da bir gün böyle bir durum yaşarsanız bu videodaki dediklerim aklınıza gelsin. Ne dedim ben bu videoda? Birinci kural, bulabildiğin her şeyi silah yerine kullan. Anladın mı? İkinci kural, güzel kıyafetler seç. Isırmadan koruyacak, seni ısırıklardan koruyacak kıyafetler seç. Gerekirse 7 kat giyin. Ve üçüncü ve son kuralımız ise asla ve asla ölme. Tamam, yemin ediyorum ki gideceğim şimdi kafama örtü örteceğim, kapanacağım. Size yemin ediyorum beni bırakın. Vallahi Türk değilim bak. Arap'ım ben de. Afganistan. Suriye doğumluyum. Annem Pakistanlı, babam Afrikalı. Pardon, Afganistan. Beyler. Tamam ya, şımarmayın. Bende bir tane amcık var yani, size nasıl yetsin? Beyler. Tamam lan, abartmayın isterseniz he. Abartmayın isterseniz he. Galiba gerçekten de 2100 Türkiye'nin sonu böyle olacak arkadaşlar.